Ben niye koy, onu koyma, meşhur olmasın. Oğlunun da cibi var.
Adım Seyfettin, soyadım Çelik. Diyarbakır Silvan Yeşerdi Mahallesi'nden geliyoruz. Köyden yani. Bizim ektiğimiz bahçenin yani tarladan kopardığımız malzemeleri buraya getirip satıyoruz. 5-6 çeşit biber. Hani acısı, tatlısı. Artı patlıcan, köy domatesleri. 2-3 çeşit. Sattığımız mallar hep uygundur. Her çeşit mal vardır. Öncelikle bunu söyleyeyim. Mesela hemen hemen hal fiyatına satıyoruz. Marketlerden daha ucuz. En azından 1 milyonumuz onlardan da eksik. Mesela diyelim onlarda mesela domatesler Mersin'den falan onlardan gelen 15 TL'ye satıyorlar. Biz burada 7 ile 10 TL arasında satıyoruz.